Çünkü aile tarafından yeterince ciddiye alınmazlar ve ilk çocuğun tam tersi bir şekilde geç olgunlaşırlar. Kaç yaşına gelirlerse gelsinler sen küçüksün cümlelerini duymaya devam ederler. Ve bu bitmeyen küçük olma hali onlarda farklı problemler oluşturabilir. Özellikle büyük kardeşler çok başarılılarsa ve küçük kardeş için o başarıya ulaşmak uzak ya da zorsa kendilerini başarısız hissetmeye başlarlar. Yetersizlik duyguları ön plana çıkar ve genel olarak bu his onları kıskançlığa da sürükler. Davranışları genel olarak ben merkezci olma eğilimindedir. Çünkü diğer kardeşleri gibi kendinden küçük bir kardeşlerinin sorumluluğunu hiçbir zaman almayacaklardır. Ailenin onları neşe kaynağı olarak görmesi, onları sosyal olarak aktif ve girişken olmaya iter. Bunun dışında genel olarak eğlenceli, popüler, uçarı, cana yakın, sorumsuz ve çıkarcı olarak tanımlanırlar.